Teen Wolf, The Movie iki olacak mı? Teen Wolf, Movie iki Teen Wolf, Movie. Ocak iki bin yirmi üçte Paramount akış platformunda yayınlandı ve etrafında çok fazla heyecan vardı. Genç doğaüstü T V programı Teen Wolf'un yeniden bir araya gelme projesiydi.
I have someone who has a special talent for these kinds of
Üstelik, ilk kadın başrolümüz Allison da dahil olmak üzere orijinal kadronun neredeyse tamamını geri aldık.
Right, dog. No, like a wolf.
Film, Teen Wolf hayranları için nostalji doluyken, aynı zamanda yeni karakterler ve gelecekteki devam filmlerine dair ipuçları veren hikayeler de tanıttı.
Be in a meeting? Yeah, great.
Eğer onu gördüyseniz, diğer her izleyici gibi siz de devam filmini arıyor olabilirsiniz. Teen Wolf, The Movie iki olacak mı? Bu yazıyı yazdığım sırada, Teen Wolf, The Movie'nin devamı duyurulmadı.
Too.
Film, sevdiğimiz karakterlerin neredeyse tamamı için mutlu sonla bitiyor.
Feeling
Bununla birlikte, gerçek Teen Wolf sezon finali modasında, yeniden birleşme filmi. Gerekirse bir devam filminin temeli olarak hizmet edebilecek birkaç yeni karakter ve hikayeyi tanıtıyor. Genel olarak yeniden birleşme projelerinin, Sex and the City gibi modern bir klasik olmadıkça birden fazla devam filmi almadığına dikkat edilmelidir.
whatever is
Üstelik, Teen Wolf'un yaratıcısı Jeff Davis, kendisini oldukça meşgul edecek olan yeni doğaüstü gençlik programı
There's more going on, and I think it's
The Kitsune's come to play a new game.
Wolfpack'e odaklanıyor. Ancak oyuncu kadrosunun diziye olan sevgisi ve yeniden birleşme filmine katıldıkları coşkuyla tüm umutlar kaybolmaz. Teen Wolf, The Movie ikide neler olabilir? Teen Wolf, The Movie ikiyi alırsak, muhtemelen Derek'in nihayet kurt adama dönüşmeyi öğrenen oğlu Ellie'ye odaklanacaktır.
Pieces off the board.
Veya Liam zaten bir kitsune olan Hikari ile bir ilişki içinde olduğu için, muhtemelen çift. Doğaüstü arkadaşları ve Japon restoranlarındaki kaçışları hakkında bir yan ürün yapabilirler.
I'm still standing!
Başrol oyuncuları Tyler Posey ve Crystal Red, akıl sağlığı gibi daha ağır unsurlara ve artık yetişkin olduklarına göre yüklerine odaklanan bir devam filmi görmek istediklerini öne sürdüler. Ayrıca, Allison üçüncü sezonda öldüğünde ve Scott'ın kalbi kırıldığında soyulduğumuz Scully'sini daha fazla görmek isteriz. Ve Dylan O'Brien, gelecekteki bir görünüm için geri dönmeyi umursamayacağını ima ederken. Yaratıcılar Stydia'yı düzeltse iyi olur çünkü Stiles ve Lydia'nın birlikte yaşadıkları onca şeyden sonra bir rüya yüzünden ayrılması, herhangi birinin bulabileceği en hayal kırıklığı yaratan nedendi ve elbette.
Region four stable. Right.
Allison ve Peter Hale'in dirilişi sayesinde hiçbir ölü karakterin ölü kalmadığını görerek, Teen Wolf, The Movie'nin Derek için son olmadığını ve gerçek alfa formunun keyfini çıkarması için hayata döndürüldüğünü umuyoruz.
Are you gonna be in a meeting?
Oğluyla gurur duyarken. Teen Wolf, The Movie iki ne zaman vizyona girecek? Oyuncular ve ekip mevcut devam eden projeleriyle meşgul olduğundan, bir devam filmi hakkında herhangi bir haber almamız birkaç yıl alabilir.
Got a feeling the answers are in.
Tabii ki, ikinci bir filmle ilgili resmi bir haber olmadığı için bunların hepsi spekülasyon. Hoşçakalın.